on altı santim bundan düştük. on dört santim bundan düştük.
Yani şu yüzde yüz kurusundan yirmi sekiz santim düşük öyle mi oran?
He.
Gerçi lazer yakacağız belli olur. Oradan beş buçuk, oradan beş buçuk ışık.
Terazi alıp öyle aldık ölçüyü ya.
Dayı buranın neti şu anda iki yetmiş altı. Buranın neti iki yetmiş altı.
Şu an Elmadağ'dayız da.
on altı santim şu. iki yetmiş altıdan on altı düş.
İki altmış.
Ee, iki altmış. on dört daha düş.
هاتك بس البيضة. ماشي.
iki kırk beş.
Yok ki hangisini tuttu?
Şu şey kaç? Direkler kaç?
İki elli dört yaptık ya.
He?
İki elli dört.
iki elli dört. on altı daha.
iki yetmiş eder. Sizin bunda yanlışlık var. Zaten şu anda mastarasana şuraya geçiyor zaten.
Şuradan profil uzat bakayım bir.
Ya bana eleman de hani
Abi şu, şuraya da atsan belli olur zaten bak. Bura...
Şuradan pro-, profil uzatsana abi yukarı döndü.
hazırsa gelirseniz gelin dedim. Değilse pazartesi
Uzatayım mı?
Uzat uzat.
tamam.
Terazi.
Az, az bir şey düşük şu an ora.
He?
Ötekine yapayı koyduğun zaman yüksek atar ora.
Tamam abi, biz o zaman pazartesi günü eğer yapamazsanız haber verirsiniz. Pazartesi günü geliriz. Tamam. Tamam, oldu, görüşürüz abi, sağ olun.
Abi iki, iki yetmiş altı demediniz mi?
iki yetmiş altı, iki yetmiş altı şey yaptık biz.
Abi iki yetmiş altı, on altı düş, iki altmış.